Şimdi bakalım bahçeye gidelim. Bahçedeki ağaçlar ne yapmış, ne olmuş, hangi durumda ona bakacağız.
Meyve vermiş mi?
Meyve. Şimdi bahçemize su götürmek için bidonlarımızı aldık. Şu oluktan bu şekilde doldurup götüreceğiz. Bahçemize maalesef su gelmedi. Detayları birazdan <laughs> anlatacağım. Ağaçlarımıza su veriyoruz sadece. Kurumasın diye böyle 2 haftada bir, 3 haftada bir gelip bahçeyi suluyoruz. Şöyle bakalım, oluğu da gösterelim. 19 litrelik damacanalarla bu şekilde dolduruyoruz. Doluyor mu? Doluyor mu bari?
Ha, oluyor ha. Bir tanesi tamam. O tamam.
Ha, birisi dolmuş, onu götürelim. Arabada usta arabası olduğu için arkası dolu. Öbürü de buraya sığar herhalde ha. Ha, o da bitmiş zaten. Tam fazla doldurmana gerek yok.
Yok, bunu da koyacağım ya.
Ha, ufaklığa mı koyacaksın? O zaman ben ağzını kapatıyorum şunu.
O zaman sen ağzını kapat onu. Bunun kapağını ne yaptınız?
Onun kapağı var mıydı? Akın.
Vardı.
Ha, sende. Tam dolduralım. Sığar herhalde ha.
Sığar, sığar.
Hoppa.
İstersen varsa 5-6 bidon daha ver yani.
Yok yok. Bahçede de var ya 2 tane.
4 tane var.
Ha 4 tane. 2 tane de burada var, 6 tane. 6 tane yeterli canım.
Yeter. Fazlası yeter.
Yetmez mi Akın?
Yeter. Kalk.
Yeter hadi.
Kalk.
Çekilelim bakalım. Hadi gidelim. Abi kolay gelsin. Şu çizmelerimi ben bir giyeyim.
Bence bunun kuruduğu iyi olmuş. Sonra fışkırsın bence. Nasıl olmuş? Aynı çiçek gibi.
Allah Allah. Onun dibindekileri keselim biz. Yok yok, şey yapsın. Bir kökündekiler biraz gelişsin de alalım. Yoksa o dibindekiler onu büyütmez.
Ben sanki bunu bir yerden hatırlıyorum.
Suyumuzu böyle taşıyoruz. Sen döktün mü buna su?
Ya az şey yarım.
Bu bizim cennet hurmasıydı. Kurumuştu. Bak yeniden tekrardan boy vermiş. Ya kuşlar çok pislemiş.
Elleme, bıçak vurulmaz şimdi.
Yo yo, şimdi bıçak vurmayız zaten de. Şurada da kuruyan ağaçlarımız vardı. Ya kuruyan ağacın bir tane kirazım vardı. O gitti. Kiraz gidince de ya kiraz bu sene her yerde kurumuş zaten. Doğru düzgün hiçbir yerde kiraz yok. Çorum'da benim birkaç komşumun da kirazı kurumuştu. Onlardan dolayı don olayından ötürü kirazlar kurudu. Şu da bizim elmamız. Evet. Evet, bu şekilde suluyoruz. 4 bidon da evin orada var. Bak komşunun kirazı hiçbir şey olmamış. Bak görüyor musunuz? Komşunun kirazında hiçbir şey yok. Ama bizim kiraz kurudu maalesef. Bunların şey yapalım. Güz gelince diplerini bir güzelce yapalım.
Çapa mı? Çapa geç.
Aynen öyle. Çapaya gerek yok. Beline yaparız. Şuradaki cennet hurması var. Baktın mı sen ona? Kirazdan da dipten sürme yok. Şuna bakalım bir. Yok. Bunda da dibinde sürme yok ya. Bu kurumuş. Erhan abi kirazı buraya dikelim.
Olur sen
Yeni kirazı ha. Şu eski kirazın yerine de şeftali dikelim. Ya da nektari.
tüysüz şeftali.
Ha, aynen öyle. Nektari dikelim. Şimdi bir evin oraya çıkalım bakalım. Şu vişne kurumuştu. Bunu bir şey kırmış. Hayvanlar falan kırmış herhalde. Bu yeniden tuttu. Tuvalet çukurumuz da burası. Bidonumuz orada duruyor. İnşaatımızı tamamlayamadık henüz. Evet, çam ağacımız o çok güzel tutmuş. Çok güzel olmuş çam ağacı. Akın beğendin mi evi? Seni çalıştıracağım oğlum burada.
Çalışırız.
Aynen öyle. Çatıya çıkartacağım. Seni çalıştıracağım burada. Şu lambamız da yanıyor. Sedir kurumuş.
Çok iyiydi o.
Ya çok güzeldi bu. Ne olmuş buna? Su verdikten sonra mı kurudu acaba?
Su kurutmaz.
Ya çok güzeldi bu ya. Tüh. Yer elmaları da kurumuş. Evet, evimiz burası. İnşaat dağınıklığı var tabii, toplayacağız.
Bu da bizim meşhur mangalımız. Zeytin tenekesi üstünde. Şimdi yukarıdaki ağaçlara bakalım bir. O niye kurumuş ben anlamadım ki onu. Yani çok güzeldi o. Aynen öyle, yemyeşildi, hiçbir şey yoktu onun ya. Ya bu sene çok sıcak gitti ya. Bak buradaki vişne tutmuş. Bu tuttu zaten, bunda sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar evi merak edenler, ev tam 12 metrekare. Böyle bir kış geçti üzerinden başımızı sokacak bir yer yaptık. Birkaç yerinde tahtaların çatıda atma var. Onları da zaten çatıyı atarken yeniden tamir ederiz. Bir tane tuvaletimiz var içeride. Banyoda yapacaktım, vazgeçtim. Şu köşe tuvalet. Palet mi?
Yok, paletin şeylerini çıkartacağım. Şu şey ağaçları çıkartacağım. Buraya kademe kademe onu diyeceğim.
Ya gerek yok. Tahtalardan var. Şu tahtalar şimdi ben aldığımda biraz yaştı. Bunlar kuruduktan sonra araları açıldı. Aralarda şey yapacağım. Böyle taş yünleri var. Sıkıştıracağım aralara. Evet arkadaşlar, bu sene her yerde susuzluk, kuraklık maalesef her yeri vurdu. Bu sene ben bu bahçeyi geçen sene aldım. Geçen sene aldığımda sağ olsun burayı tasarlayan, burayı yapan müteahhit elektriğiniz, suyunuz bu sene içerisinde gelecek dedi. Gördüğünüz gibi elektrik direklerimizi diktiler. Ama hala ne elektrik geldi, ne su geldi, ne de doğru düzgün yolumuz yapıldı. Yolu da gördünüz zaten. Yol bir perişan halde. Normal arabayla inmek biraz sıkıntı.
Ha biri daha.
İyi, yeter bunlar.
Yeter. Bir şu kaldı, şu yukarıdakiyle. Dur bir.
Bir soluk al, nefes al.
Buraya asma dikeceğim şu köşeye seni.
Bitti mi şimdi? Burayı şöyle kapatmayınca, gerçi etrafı açık ama yine de tedbir amaçlı şöyle kapatalım. Bundan sonra Facebook diyorum ya, YouTube'daki yayınlarımı genelde buralardan, bahçeden yapacağım. Bahçeyi etkinleştireceğiz. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Buranın yapım aşaması sizlere kısmen de olsa paylaştım. Çatıyı falan hepsini kendim tek başıma yapmaya çalıştık bakalım. Bir kısmı şu üst kısımları kaldı. Oraları kapatınca geriye bir şey kalmıyor. Ne o?
Bak.
Ha, şu banttan. At at.
Yok, şeye gireceğim şuraya.
He.
Bundan iki golü varmış.
Bahçemiz bu. Tekrardan bir ağaçları bir kontrol edelim. Şurada da ayva ağacım vardı. Ev güzel olacak nasip olursa, biterse. Yani ağaçlarınızı arkadaşlar susuz, mesela bu sene çok kurak geçti. Ağaçlarınızı ihmal etmeyin. Eğer bahçeniz varsa, ağaçlarınız varsa bulun, buluşturun bir şekilde. Çünkü çok yazık oluyor. Verdiğiniz emekler boşa gitmiş oluyor. Bu armut ağacım. Santa Maria armudu. Şu geçen seneden itibaren, yani bu sene çıkan filizler görüyorsunuz. Gayet de güzel oldu. Yani bu kadar, bu sene normalde az su verdim. Geçen sene çok vermiştim. Bu da elma ağacı. Golden elma.
Şunlar bu sene çıkan filiz. Şunlar da geçen sene uzayan filiz bakın. Görüyor musunuz? Farkı görün. Geçen sene bayağı uzadı. Aşı yönü de güneye geldi ama her ne kadar da olsa böyle biraz sanki gövdesinde kuruma var gibi. Sararmış gövde. Şuna bakın. Gövdesi sarardı. Burayı komple bahçe yapmıştım geçen sene. Maalesef bu sene biraz otlu. O otun birazını da biçtik. Burada ıhlamur vardı. Ihlamura da mı su koydun? Kurumuştu o.
Ha. Belki ne olur olmaz.
Yani
Şuna koymayacaktık, buna koyduk, kurtardık bunu.
aynen öyle. Bak komşu gelmiyor. Komşunun bak komşu gelmiyor. Hiç su da vermiyor. Ağaçlarına bak ya, kiraz olduğu gibi duruyor. Kayısı ağacı olduğu gibi duruyor. Şeftali ağacı olduğu gibi. Ayvalar olduğu gibi. Ya ben su da vermeme rağmen bu sene anlam veremedim. Niye böyle bazı ağaçlarım kurudu? Çözemedik. Yani o kadar da iyi bakmıştım geçen sene. Bu sene doğru düzgün bakamadım. Yalan yok şimdi. Size karşı yalan konuşmayayım. Çilekler ne olmuş? Çilekler burada var.
Kayıp yok. Ama bahara doğru. Ben göremedim.
Köstebeğe bak. Köstebeğe nasıl delmiş burayı. Köstebek mi o? Çilekler ha burada. O çıkar yağmur yiyince. Buralar ha şurada da var.
Aa orada da var. Baktım göremedim.
Köstebek mi delmiş orayı ya?
Yarık yarık. Kuru toprak kuru.
Yok yok, köstebek delmiş. Bu cennet hurmamız. Şu güzelleşmiş ya. Şunları yanındakileri alırız. Şu bir tane büyük var ya.
Yara verme şimdi.
<clears throat> Yara vermeyeceğim. Şu büyük var ya.
Ha bir tek o kal.
Şunu bırakırız. O zaten seneye dal bırakır o.
Bırak o.
<clears throat> Şu ana gövde zaten. Şu kuruyan gelir.
Bu güze kadar buraya kadar geliyor bu.
Şimdi suyu da yedi ya.
20 günde buraya olduysa.
Şu hizaya neredeyse gelir. Bahçe maceramız buraya kadar. Şimdi sen arabayı çevir. Potinlerimi giyeyim mi? Giyelim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.